Tevekkülün ikinci mertebesi, yani aynel yakin mertebesi de var mıdır? El cevap vardır. Kulun kendi tedbirini terk edip Allah'ın tedbiriyle yetinmesi, Rabbine güvenmesi anlamına gelir bu hal. Ve la havle ve la kuvvete illa billah sözü kulun güç ve kuvvetini terk etmesi demek ve Allah'a teslim etmesi demektir burada. İşte bu ayeti kerime ve İbrahim suresi 12. ayeti kerimeyi de okuyayım. Bunlar ikincilerin, yani hasların veya aynel yakinlerin tevekkülüdür. Allah'a nasıl güvenmeyelim? Halbuki o bizi doğru yolumuza sevk etti. Bize verdiğiniz eziyetlere elbette sabredeceğiz. Tevekkül edenler Allah'a tevekkül etsinler. Ayeti işte bu ilmel yakin olan kimseleri anlatan ayeti kerimedir. Ve Allah onun halini bildiğini ilmi olarak bilir ve bundan kul iktifa eder. Bunu yeterli görür. Havas veya arif denilen müminlerin tevekkülü Allah için, Allah ile ve Allah'a tevekküldür. Bu tevekkülde dünya ve ahiret menfaatleri, bunlarla ilgili sebepler dikkate alınmaz. İşte bir sufinin bu mertebede nefsi hani gassalın önünde yatan ölü gibidir. Sufinin bu hali böyledir. Yani tevekkülle alakalı bu noktadadır ve burada sufinin hala da iki yönü vardır. Bir yönü onun henüz daha tam yetişmemiştir. Halka yönelik yönü, bir yönü de hakka yönelik yönü vardır.